And now, lining up for Fenerbahce, number thirty-seven, Milan Skriniar.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Number four, Soyuncu.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Ve başladık. Fenerbahçe Rangers'a karşı. Çağlar Söyüncü, Amrabat, Djiku, Amrabat, Pröpper, Tavernier, Çerni. Tavernier. Rıdvan Yılmaz. Pröper. Diomande. Çerni. Diomande. Güzel bindirdi. Dessers. Dessers. Topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Çok güzel okudu. Bir taç fırsatı. İki tarafında temkinli ilerlediği bir mücadele oluyor.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Kostic. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Harika oynadı. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Deniyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Raskin. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Diomande. Rangers topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Raskin. Çerni. Dönüp geri atmayı seçti. Dessers. Tempo yükseltebilirler. Szymanski. Çağlar Söyüncü. Kostic. Amrabat. Diomande. Dessers. Rangers karşı hücum fırsatı arıyor. Szymanski. Kostic.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Müthiş top. Evet, şut şansı. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
The goal scorer for Fenerbahçe after twenty-nine minutes is number nineteen.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Tavernier. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Kostic. Çağlar Söyüncü. Szymański. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Raskin. İleri pas. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Butland güzel yakaladı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Müdahale hiç gecikmedi. Hacı. Etrafında kimse yok. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Tadic. Kostic. Kanat koşusunda kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Raskin. En-Nesyri. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Raskin. Diomande.
There will be one minute added time.
Kostic. Szymanski. Çok yükseklerden bir kafa. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi.
Thank you very much for your cooperation.
Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Everyone, please welcome our players to the field.
Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Pröpper. Diğer kanada bakıyor. Raskin. Dessers. Daha iyi paslar gördük. Yakınında rakip yok. Nefis bir müdahale. Butland topu uzaklaştırdı. Çerni. Dessers. Kostic. Güzel sıçradı. Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Pröpper ileri doğru. Amrabat buradan ileriye geçiş yok dedi. Raskin fırsat yaratmayı başardı. Ve top uzaklarda. Ve müdahale geldi.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. Etrafında kimse yok. İlerliyor. Çok önemli bir müdahale. Sağa doğru. Pröpper topu bitirebilir mi? Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Substitution for Fenerbahçe, number nineteen, En-Nesyri.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Coming on to replace him is number twenty-three, Tosun.
Diomande ayağını uzatıyor. Cenk Tosun!
Substitution in progress.
Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Aradan gönderiyor. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İşte geliyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Sağ kanada oynadı. Karşı atak geliyor. Kurtulmayı başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Tadic. Son vuruş. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Substitution for Fenerbahçe, number ninety-four, number nine, Edin Dzeko.
Amrabat.
Coming on the field, number seventeen, number ninety-seven, Saint-Maximin.
Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Ve top havada.
Substitutions taking place.
Fenerbahçe bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Rakiplerin arasından karşı atak başladı. Pröpper ön sezilerini devreye sokuyor.
İşte şans. Kaçırmayı başarıyor.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Pröpper. Kostic. Szymanski. Amrabat. Oyunu iyi açtı. Djiku. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Amrabat. Tavernier. Güzel bindirdi. Topu kapıyor. Şimdi kontratak zamanı. Diomande. Sağ oynuyor. Hedefini bulamadı. Szymanski.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Tavernier. Tehlike yaratabilir.
Two added minutes has been indicated.
Diomande. İki dakika eklendi. Aradan bir pas. Taç kullanılacak. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Geriye doğru. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Kanatlardan başlayan akışkan hücumların ceza sahasına durmadan gelişini izlemek her zaman eğlenceli, her zaman heyecanlı. Bu maçta da harika bir kanat oyunu sergilendi diyebiliriz. Hiç fena bir performans değil.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.